Evet, merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yiğit. Bugün düzine, sütun düzine taktiği isteyen arkadaşlar var. Yazanlar. Onlar için şöyle ufak bir kasayla sütunlara gireceğiz. Nasıl gireceğiz? Birinci sütun çok düştü. Sadece şunu katlayabilirsiniz arkadaşlar. Düşük olanlara ben her zaman giriyorum. Yüksek olanı eliyorum. Bilginiz olsun. Ben düzine oynamam çok fazla. Genelde sütun oynarım. Çünkü düzine tutmuyor. Ama sütundan tutturma ihtimali çok yüksek. on bir on. Şimdi biz şunu katlayacağız. Şöyle elli lira koyalım. on lira da buraya koyalım. Hadi elli beş koyalım. sekiz yüz kırkta kalsın. Şimdi bu sütunu katlayacağız arkadaşlar. Niye bu sütun? Şimdi birincisi çok düşük. Atmıyor. Muhtemelen buraya bahis de çoğaldı. Makinede atmayacaktır. Bahis çoğaldığı için orayı patlatacaktır. Burası çok yüksek. Artık daha atmaz diye düşünüyorum. Ama üçüncü sütunun gelme olasılığı çok yüksek. Bir iki el içinde burasını atacaktır. Yani en garanti sistem bu. Ha, ne yapabilirsiniz? Şöyle yapalım. Bir de her zaman burada üçe katlayın ki kazancınız yüksek olsun. Şimdi şurası da düşük ya. Buraya da bir elli lira atalım. Niye atalım? Hani belki burayı yükseltmeye geçebilir. Çünkü üstüne düştü. Hiç olmazsa bahisi biraz kurtaralım. En garanti sütun taktiği bu arkadaşlar. İkisine de eşit basarsanız birkaç oyun sonra patlarsınız. Bir seri yapar, duman eder. Bakın on beş geldi. on beşten aldık. Şimdi yine şuraya bir doksan koyalım. Buraya da şuraya yüz koyalım. Şöyle yapalım. Sıfırı boş bırakmıyorum hiçbir zaman ben. Çünkü sıfır gelme olasılığı yüksek. Yani yüksek derken gelir, patlarız. Hiç olmazsa biraz kazanç sağlasın.
Bakalım şu oranlara göre yani. Zaten şu rulet oyunu tamamen burada oyunu anlatıyor. Ne olacağını, ne biteceğini ve oyun geçmişine baktığınız zaman hepsi çıkıyor ortaya. Bakın tekrar etti. dokuz yüz ile başlamıştık. Bakın dokuz yüz. Ne oldu? üç yüz küsür lira aldık. Şimdi bence tekrar burası gelecek. Buraya da şöyle yapalım. sıfıra beş lira daha beş on lira atabilirdik aslında ya. Şuranın tekrar etmesini yüksek ihtimal görüyorum. Çünkü birincisinin çok düşük. Atmayabilir. Buraya atar. Şuraya atarsa da bahisi kurtarırız. dokuzdan aldık. Bakın. Kaç oyun? Birkaç oyunda katladık. Bu kadar basit arkadaşlar. Biraz daha deneyelim. Şöyle yapalım bu sefer. Bu sütunu çok nadir atacaktır artık. Arada bir atar. Ama dediğim gibi atması yüksek ihtimal durumları söyledim. Çok düşükse atmayabilir. Dikkat etmek lazım ama buraya atmaya başladıktan sonra burayı katlayabilirsiniz arkadaşlar sadece. Vereceğim en güzel sütun taktiği budur. Bunun da kazanmanız yüzde doksan. Buradan sıfırdan aldık. Kasa ikiye katlandı. Bu kadar basit arkadaşlar. Bunu da şöyle yapalım. doksan lirayı şöyle yapalım. sıfır beşmiş o. Bu videoyu da burada bırakayım arkadaşlar. En garanti sistem budur. Kısa ve öz olsun. Kazanma ihtimaliniz yüzde doksan bununla. Bu sistemde sadece dış çevreden kazanma ihtimaliniz yüzde doksan. Buna eminim. Çünkü ben bu şekilde çok iyi kazançlar sağlarım. Sağladım da ama artık tabi dış çevre pek oynamıyorum. Bakın dörtten gene geldi. Şimdi ne yapabiliriz? Küçük çok attı değil mi? yirmi dört otuz iki. Şimdi dört bence tekrar büyük atacak.
Şöyle yapayım. Büyüğü eliyoruz ya. Küçüğü de eleyelim. Orta ihtimali girdik. Orta ihtimal en garanti ihtimaldir. Ama ben her zaman küçükleri kovalıyorum. Numara girdiğim zaman özellikle küçükleri kovalıyorum ki daha çok kazanayım. Tabi onda da <clears throat> takip etmek önemli. Bakın otuz bir. otuz bir. Bence otuz bir. Şöyle yapalım. yüz. yüz koyalım. Şuraya on atalım. Buraya da otuz atalım. Şimdi diyeceksiniz ki ya bu kadar emin konuşuyorsun. Evet arkadaşlar, bu kadar eminim. Orta sütun atabilir. Şu bir iki oyun içinde atabilir. Sonra tekrar şu iki sütuna dönecek oyun. Daha sonra da birinci sütun çok yükselecek. Yavaş yavaş katlayarak birinci sütun oynayabilirsiniz mesela. Böyle de bir yol izleyebilirsiniz. En iyi sütun düzeni taktiği budur. Buyurun. Hmm, şu an yine aynısını deneyelim. Buraya elli daha koyalım. Buraya da elli koyalım. Buraya on atalım, hatta yirmi şöyle yüz altmış. Şöyle yapalım. İki buçuğu doğrultalım. Küçük atabilir. Nasıl atabilir? Oyun geçmişinde küçükler olduğu için bir ihtimal gelme olasılığı var. Ama büyük ihtimalle tekrar büyük yapacaktır. Alt sütun olabilir şurası. Bakın bu kadar basit. iki bin altı yüz. Ben burada bırakayım arkadaşlar. Şu iki bin altı yüzde de bir slotta bonus hunt yapayım. Bir sonraki videoda bonus hunt olsun. Küçük küçük bahislerle çok oyun deneyeceğim. Bakalım. Burada bıraktım. Kanalıma abone olup bana destek olursanız sevinirim arkadaşlar. İstediğiniz bir video varsa, bir taktik, ee, yorum kısmına yazabilirsiniz. Benim oynadığım sistemler bunlar. Rulette taktiklerim var. Mevcut kanalımda bakabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.